Arkadaşlar merhaba. Derse hoş geldiniz. Bu dersimizde hmm, trade için en uygun giriş yerini bulmayı öğreneceğiz. Yani bu konsepti öğreneceğiz ve bu konsepti öğrenirken Fibonacci tool'unu kullanacağız. Şimdi bu derse geçmeden önce şu üçünü bir şey yapın. Yazın bir kağıda. Fiyat ders anlattıktan sonra bunu anlayacaksınız zaten. Fiyat sıfır nokta elli, sıfır nokta elli aşağıya kırmış olmalı. Sağlam biaslarım olmalı. Long yönlü, short yönlü girmeye dair. Ve likidite bulduğu sağlam bölgelerden bıraktığı diğer swing harekete çekiyoruz. Swing hareketi hemen göstereyim. Mesela fiyat buradan bir likidite buldu şu an. Sonra buradan bu şekilde döndüğünü gördünüz ya. Bakın biz buraya bir swing hareket deriz. Anladınız? O market yapısında hani şu vardı ya. Ne dedim? Fiyat gitti, düzeltmesini yaptı. Gitti, düzeltmesini yaptı. Bakın bunların hepsi swing harekettir. Swing high bırakır, swing low bırakır. Higher high yaparken de bir swing high bırakır. Bunların hepsi swing hareket. Dedikten sonra bakın Fibonacci tool'unu göstereyim size. Şu şekilde kullanacağız. Sizde böyle olmayabilir. Ayarları bu şekilde yapın. Bakın. sıfır, bir, sıfır, beş, sıfır, yedi, sıfır yetmiş dokuz karşıt kademeler yüzde. Bunu videoyu burada durdurun ve bu şekilde ayarlayın Fibonacci'nizi. Şimdi derse geçelim. Bakın. Yani demek istediğim şu. Fibonacci'yi short için çektiğimizde tool'un bu şekilde gözükmesi gerekiyor. Long için çektiğimizde tool'un bu şekilde gözükmesi gerekiyor. Anladınız mı? Sıfırdan bire çekiliyor. Karşıt olduğu için. Bu şekilde. Şimdi burada ne demek istiyorum? Şunu silelim. Şunu da silelim. Bakın arkadaşlar. Şimdi fiyat buradan geldi. Büyük bir düşüş yaşadı. Daha sonrasında kendisini, hatta direkt şu tool'da göstereyim. Daha rahat anlarsınız. Bakın. Fiyat bir yerden yukarı doğru çıkmaya başladı, tamam mı? Ya da şuradan geldi. Geri doğru. Aşağı doğru, geri doğru. Aşağıya doğru geldi. Daha sonrasında toparlanmaya başladı. Şu şekilde. Ve buradan şu şekilde bir market kırılımı yaşadı fiyat. Değil mi? Ne oldu? Burada bir swing high bıraktı. Ve fiyat aşağı yönlü düşmeye başladı. Siz buralarda işleme, short işleme giremediğinizi varsayıyorum. Fiyat yüzde elliyi aşağıya kırdıktan sonra, bakın yüzde elliyi aşağıya kırmış olması lazım fiyatın. Aşağıya kırdıktan sonra biz şu yetmiş yetmiş dokuz seviyelerini bekliyoruz. Short işleme girebilmek için. Ve fiyat buraya geldikten sonra short işleme giriyoruz.
Ne dedim? Fibonacci'yi alıyoruz. Hop. Çekiyorsun buraya. Likidite bulduğu ya da bir yerden destek olarak görev gördüğü, görüp döndüğü bir yerden bıraktığı tepeye kadar çekiyorsun. Daha sonrasında fiyat yeniden aşağı doğru inmeye başladığında short bölgeleri arıyorsun kendine. Long için göstereyim. Bakın. Fiyat hareketlerini yaptı. Sen long biaslı bakıyorsun. Fiyatın daha devam edeceğini düşünüyorsun. Ya da yukarıda bir yerde likidite var. Bir şey var. Daha sonrasında fiyat buradan geldi. Şurada mesela atıyorum bir likidite temizliği yapmış olsun fiyat. Şuraya kadar çıkarken. Şuraya kadar çıktı. Daha sonrasında aşağı yönlü hareketini yaptı. Buradan dönmeye başladı abi fiyat. Market kırılımı oldu yukarıya. Sen bunu gördün. Daha sonrasında fiyat şu yüzde elli seviyesini geçtikten sonra sen bu yetmiş yetmiş dokuz seviyesine bakıyorsun. İncelemeye alıyorsun. Çünkü burası senin en uygun trade bölgen. Bakıyorsun işte burada ne var abi diyorsun. Order block varsa mesela bu bölgelerde bir order block varsa orayı işaretliyorsun kendine giriş yapabilmek için. Belki e, fiyatın bir mitigation bölgesi vardır orada. Onu da anla-, mitigation'ı anlattığımda göreceksiniz onu da. Orayı kendine işaretliyorsun. Ya da işte orada bir imbalance'da da anlatmadım ama anlatacağım. Imbalance bölgesi vardır. Bu konsept özellikle imbalance'larda çok iyi çalışıyor. Imbalance bölgesi vardır. Sen diyeceksin ki tamam abi, imbalance bölgesi var burada. yetmiş yetmiş dokuz aralığında ben fiyat buraya geri geldiğinde aha geri geldiğinde long girer miydin? Girmeyeceksin kankam. Neden? yüzde elliyi yukarı kırmamış. Ne dedik? Dersin başında yüzde elliyi yukarı kırması lazım. yüzde elliyi yukarıya kırdıktan sonra aşağıya dönüyor fiyat yetmiş yetmiş dokuz bölgesine ve ben buradan long giriyorum. Şimdi arkadaşlar çayınızı kahvenizi hazırlayın ve bununla ilgili örneklere geçelim demek isterdim ama öyle bir şey yok. Çayı kahveyi bilgisayardan uzak tutun kur bu haldeyken. Şimdi bakın ne dedik? Fiyat buradan geldi. Bakın likidite bulduğu yer fiyatın neresi? Mesela şu grafiğe şöyle baktığınızı düşünün arkadaşlar. iki saatlik bir grafik. Fiyat nereden kuvvet bulup kendine yükselmeye başlamış? Bakın şurayı falan kırmış hep. Şuradan değil mi? Bakın. Buradan kendine bir alıcı bölgesi bulmuş. Ve yukarı yönlü hareketine başlamış. Bunu kırmızı yapmamın sebebi daha rahat görülsün diyeydi. Yine kırmızı olarak devam edelim.
Şunu kırmızı yapayım şuradan. Hı. Fiyatın hareketine başladığı yerden bıraktığı swing high'a kadar çekiyorsunuz. Bakın fiyatın buradan siz şu an grafiği şöyle görmeniz lazım. Daha buralardayken, tamam mı? Şuralardayken. Fiyat buradan dönüşünü başlattı. Gördün sen burayı. Burayı da görmüştün. Daha sonrasında bakın yüzde elliyi kırmış mı? Hop geldi kırdı. Fiyat bu yüzde elliyi aşağıya kırdığı gibi sen artık diyorsun ki tamam ben burada short bakacağım abi. Bakın burada bir imbalance. Imbalance da anlatmamın sorun değil. Bu konsepti oturtturmanız önemli. Burada order block olur. Order block'u biliyor olursun. Oradan işleme girersin. Buradan gördün bunu yetmiş yetmiş dokuz aralığında. Kankam buradan geldin, short'unu girdin. Şuraya bir yere koydun. Imbalance olduğu için şunun hemen üstüne koyabilirsin. Kar alanında kafana göre bir yere koydun. Daha sonraki anlatacaklarımla. Bu ta gidip buraya da koyabilirsin. Ama ben genelde böyle bir işlem almam yani. Burayı, burayı beklemem. Belki şuraları beklerdim. üç nokta yetmiş dört R'lık bir işlemi T P ile kapatıyorsun. Şimdi çayımdan bir yudum alayım. <clears throat> Devam edelim arkadaşlar. Bakın ne dedim? Mesela fiyat deli gibi gelmiş aşağıya doğru. Ve buradan bir yükselişe başlamış. Yükselişe başladığı yeri gördün. Burası. Daha sonrasında fiyat swing high bırakmış ve marketi kırarak aşağıya doğru düşmeye başlamış. Bakın yüzde ellinin altında fitil atsa bile olur. Artık fiyat buranın altında işlem görmüş demek oluyor. Fitilini atmış. Fitilini attığı yere bakın. Herhangi bir şey var mı? Bir likidite toplayabilmiş mi? Yani burada şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakın daha önce price action böyle bir şey. Mesela sen burada bu konsepti öğrendin diye dümdüz bu çizgiyi çekip bakma. Bak burada bunu gördüm. O yüzden anlatıyorum. Mesela fiyat buradan neden dönmüş olabilir? Yani fiyatın şuradan dönmesindeki mana ne olabilir ki? Ne yani buradaki burada bulduğu likiditeden daha fazlasını mı buldu burada da buradan daha yukarıya doğru gidebilecek atıyorum. Mümkün değil böyle bir şey. Salakça bir yerden dönmüş. Sen o zaman buradaki yetmiş yetmiş dokuz aralığına bakıyorsun. Bak yine orası imbalance'a denk gelmiş. O imbalance'tan short işlemine giriyorsun. Anladın? Fiyatın yükseliş, yükselmeye başladığı yer, likidite bulduğu yer, alıcı bulduğu yer. Sonrasında fiyatın bıraktığı swing high çekiyorsun ve dediğim hareketi yapıyorsun. C H R, bakın burada daha da garip bir örnek var arkadaşlar. Bu karışık gelmiş olabilir. Şunu bir kaldırayım mı? Kaldırayım. Daha temiz olsun.
Silelim. Şunu da silelim. Bakın. Ne dedik? <clears throat> Long da girebiliriz bununla aynı şekilde. Long için de yukarıdan aşağıya çekmemiz gerekiyor. Bakın şimdi. Düşüncelerimizi paylaşalım. Şunları da kaldırayım. Bu çünkü güzel bir örnekti gayet. Bakın. Fiyat buradan deli gibi yükselişine devam etti. Şurada bir swing high bıraktı. Daha sonrasında bakın şu muma dikkat edin arkadaşlar. Şu mumla birlikte buranın likiditesini temizledi. Şimdi sen buradan artık yükseliş bekleyebilirsin. Peki nerede işleme gireceksin? Buradan alıp bunu aşağıya doğru çekiyorsun. Şu harekete kadar. Şu harekete bakın. Anladınız? Daha sonrasında bak fiyat yüzde elliyi gördüğün gibi yukarı kırmış. Sen yetmiş yetmiş dokuz aralığında kendine giriş bölgeleri arıyorsun. Burada giriş bölgesi olarak neyi kullanabilirdik diye bakıyorum. Hmm, neyi kullanabilirdik? Şuradaki order. Yani şunu kullanabilirdik ama stopumuzu da şunların altına koyabilirdik belki. Ya ben bu işleme girer miydim bilmiyorum. Çünkü burada giriş için kendime uygun bir yer bulamadım. Ama burada konseptin çalıştığını anlatmaya çalışıyorum. Bakın fiyat o bölgede bakın çektik. yüzde elliyi yukarıya kırdı. Daha sonrasında döndü. yetmiş yetmiş dokuz bölgesinden yukarı yönlü hareketine başladı. Şimdi sen burada ne bekliyorsun abi? Ya da mesela fiyat buraya kadar geldi. Ne dedin sen? Ulan bir baktım. Aa, ne olmuş burada? Fiyat burada kalıcılık pek sağlayamamış. Buranın likiditesi temizlenmiş. Short yönlülerin. Yani buradan short da girilebilir. Short da dönebilir fiyat. O zaman abicim bakın buraya kadar long'u aynı konseptle taşıdım buraya kadar. Daha sonrasında bakın buradan bak özür diliyorum, özür diliyorum. Şu şuraya kadar çıktı ya fiyat. Bakın likiditeyi temizledi. Onu başlatan hareket neresiydi? Bu hareketti. Bu sefer de konsepti şu şekilde kullanıyorsun. Buradan buraya kadar çekiyorsun. Az önce long'la fiyatı şuralarda bir yerlerde yakalayıp buraya kadar taşımıştın. Bu sefer de short gireceksin. Likidite bulduğu yerden bıraktığı swing high'a kadar çektin. Neden? Çünkü buranın likiditesini temizlediğini ve buradan short yönlü dönebileceğini düşünüyorsun. O zaman bak abiciğim, buradan buraya çektin. Daha sonrasında fiyat yüzde elliyi şurada aşağıya kırdı ve sen dönüşünde yetmiş yetmiş dokuz aralığını bekledin. Mesela ben bu işleme girerdim. Neden yetmiş yetmiş dokuz aralığında? Bakın bir imbalance bölgesi var. Şurada. Buradan short işleme giriyorsun.
Çok kolay bir konsept. Çok etkili bir konsept. Mesela siz genelde, yani bu konsepti anlarsanız eğer bunun üzerine setup kurmayı da anlayacaksınız zaten. Ben bu konsepti anlatmıştım. O videoyu kaldırdım çünkü o videoda daha kötü anlattığımı düşünüyorum. Pek modum yoktu. Ama şu an çat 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 gayet iyi gidiyoruz bence. Şimdi Luna'ya bakalım. Günlük grafikte ben bu tarz swing işlemler, yani uzun vadeli, benim uzun vadem günlük yani öyle söyleyeyim. Bu tarz işlemler almıyorum ama bakın yine burada başlamış. Hareketi başlatan yer neresi? Şurası. Zaten ne haraya hiçbir Luna burada mı çıktı ben anlamadım. Ama hareketi başlatan yer burası. Buradan tutuyorsun abi. Fiyatı gördüğü swing high'a kadar çekiyorsun. Bakın hareketi başlatan yerden bıraktı swing high'a kadar. Daha sonrasında fiyat geliyor. Bak abi yüzde elliyi aşağıya kırmış. Dönüşünde yetmiş yetmiş dokuz aralığında hop aşağı yönlü düşüş. B T T'ye bakalım aynı şekilde. Bakın abi. Bak. Ne yaptı fiyat? Hele bu, hele bu yani. Burada zaten sen bir koydu bu mumu. Aha dedim. Buranın likiditesi alındı. Burada short girenlerin hepsi stop oldu. Sen artık burada short bakmaya başlıyorsun. Nasıl bakacaksın kankam? Fiyatın yükselmeye başladığı yer neresi? Bak. Bu hareketi yaparken şu değil mi? Buradan bıraktığı swing high'a kadar çekiyorsun abi hareketi. Daha sonrasında baktın yüzde elliyi aşağıya da kırmış. Dönüşünde yetmiş yetmiş dokuz aralığından o da şuraya tekabül ediyor. Short giriş yeri arıyorsun kendine. Short giriş yeri arıyorsun. Dümdüz buradan girip stopunu buralara da koyabilirsin. Ama dediğim gibi ben o şekilde yapmıyorum. Çünkü kullandığım tek konsept bu değil. Burada ben bu konsepti bildiğim diğer şeylerle bağdaştırıp o şekilde işleme giriş yerleri arıyorum. Ve daha sonrasında fiyat bakın yetmiş yetmiş dokuz aralığından düşüşüne nasıl devam etmiş. Burada da birkaç tane daha örneğim vardı. Ha bakın şurada güzel bir örnek var. Onu şimdi anlatacağım ama ondan önce şunu anlatayım. Kardeşim şu kapıya bakın artık ya. Bakın hareketi başlatan yer. Neden? Burayı kırdırmış. Aynı hareket şu swing high'ı da kırdırmış. Hareketi başlatan yer olarak burayı kendinize seçtiniz. Daha sonrasında fiyatı, sesleri dinliyorum.
Evet, sesleri dinliyorum şu an. Kim geldi diye evimize. Neyse, devam edelim. Arkadaşlar bakın, bu arada siz bir bildiklerinizi belki bir on beş yirmi saniye oturtmuş olursunuz kafanızda. Şimdi bakın. Fiyatın baş, hareketin başladığı yer, hareketin bittiği yer. Bıraktığı swing high. Çektin abi bunu. Ne zaman yüzde elliyi aşağıya kırdı fiyat? Şurada kırdı. Burada kırdı. Sen zaten bu aşağıya kırdıktan sonra şu yetmiş yetmiş dokuz aralığını kendi gözüne kestirdin, tamam mı? Ve bak fiyat yüzde elliyi aşağıya kırdıktan sonra yetmiş yetmiş dokuz aralığından devam etmiş. Tertemiz. Bakın şimdi burada da iptal olan bir şey var. Aynı şekilde diyelim ki sen short girmek istiyordun. Hareketi başlatan yer olarak burayı seçtin kendine. Neden? Bak buraları kırdırmış bu hareket. Bu swing low başlatmış hareketi. Hareketin bıraktığı swing high bu. Buradan buraya çektin Fibonacci'ni. Yeniden çekelim birlikte. Bakın. Aldım buradan çektim. Eğer şu iki çizgi arasına çıkarsa fiyat, biz bunu çektikten sonra iptal olur. Neden? Çünkü burada fiyatını artık yüzde elliyi aşağıya kırdık. Pardon, burada bir karışıklık oldu. Ben burada long bakmak istedim. Neyse. Yine aynı şeyi anlatacağım ama. Fiyat çektiğimiz şu iki hareket arasında devam ederse konsept geçerli. Burayı daha sonrasında yukarı kırarsa veyahut da buraları aşağıya kırarsa o zaman işlem geçersiz arkadaşlar. Neden? Çünkü biz dip olarak burayı almıştık ve tepe olarak burayı almıştık. Buranın da şu gördüğümüz baktığımız grafikte fiyat biz burayı işaretledikten sonra daha yüksek bir tepe veya da daha düşük bir dip yaparsa e, konsept bozulmuş olur. Çünkü o zaman daha dip bir yer olur. O zaman biz o dipi alırız. Sonrasında yeni yapacağı bir swing high varsa swing high'ı alırız. Fiyatın dönüşünü bekleriz. Burada mesela ne yapmışız? Yine bir short işlem. Bakın. Fiyat şu şekilde düşüyor, düşüyor. Düştüğünü gördük. Ve biz burada şu hareketi başlatan bir swing low hareketi gördük. Daha sonrasında bunu şu şekilde çektim. Yine aynı şekilde çekelim abi. Gördüğü düşükten bıraktığı swing high'a. Şuraya çektin değil mi? Buradan buraya. Bakıyorsun sonrasında fiyatı, grafiği takip ediyorsun. Grafik sıfır ellinin altına burada sarkmış. Hala daha yetmişe varamamış ama. Buraya da sarkmış. Fiyat eğer gidip burada aşağıya kırsaydı bunu işlem iptal olurdu. Ama altına sarkmadan dönmüş ve sıfır yetmiş dokuz, sıfır yetmiş, sıfır yetmiş dokuz aralığına gelmiş. Bakın orada ne var? Bir order block var. İşte dediğim şey buydu arkadaşlar. Mesela ben bu işleme girerdim. Neden girerdim? Çünkü burada bir order block var. Burada işleme girerdim bu order block'tan.
Belki şöyle yarısında girerdim. Benim klasik yaptığım hareket o. Order bloğun yarısına işleme girerdim. Stopumu güvenli olması için şunların şuradaki bölgenin biraz üstüne atardım. Çünkü buraya kadar gelip belki şunları patlatmak isteyebilir diye. Daha sonrasında burada işleme girip işte bakın dört R'lık bir işlem. Buradaki order bloğa kadar işlemimi taşırdım. Buradan sonra ne olmuş? Buralara kadar sarkmış fiyat. Anlaşıldı mı? Konsept bu şekilde. on sekiz dakikada bitirdik bu konsepti. Başka anlatacağım bir şey var mı? Şöyle bir bakayım. Yani dediğim gibi burada ama biaslarınız e, güçlü olmalı arkadaşlar. Mesela bu örneklerin bazılarında ne dedim? İşte e, fiyat gelmiş burada işte likiti de temizlemiş mesela. Şurada bir yerde likiti de temizleyip gelmiş. Hangi örnekte o ya? Hmm, bir saniye. Heh. Şu, yok bu da değil. Bu da değil. Hı, burada. Bütün çizimleri kaldıralım. Bakın şu muma dikkat ettiniz. Fiyat burada. Bakın hop saçma salak bir mum dediniz bu. Tamamen shortları patlatmak için. Peki bu hareket buraya gelinceye kadar nerede başlamıştı? Son bıraktığı swing low neresiydi? Şurası. Sen buradan bunu buraya kadar çektin. Sen burada neden short işlem arıyorsun? Kendine bu soruları sordun. Çünkü dedin ki buranın likiditesini aldı. Artık aşağı yönlü hareket yapabilir. Daha sonrasında fiyat yüzde elliyi aşağıya kırdıktan sonra şu yüzde elliyi şurada aşağıya kırdıktan sonraki dönüşünde yetmiş yetmiş dokuz aralığından işleme giriyorsun. Ve short işlemin artık T P'ni nereye koyarsın bilemem. Artık banko T P olmuştur, nereye koyduğunu bilemem. Bu şekilde. Başka bu konuyla ilgili anlatabileceğim şey, yani şunu da söyleyeyim arkadaşlar, içinizi ferah tutun. Bakın bu konsepti kullanırsınız. Bu konsepti bildiğiniz şu ana kadar anlattığım dört dersle birlikte bu konsepti de iyi anlarsanız bundan sonraki dersleri takip etmenize de çok gerek yok. Aa, bakarsınız bu kardeşim S M Y'ye ne yapmış? İmbalansı anlatmış. İyi, imbalansı da bakayım bu konseptime imbalansı da eklerim dersin. Ve bu konseptle para kazanmaya devam edersin. Ama sadece bu konsept yetmez. Bu konsepti dümdüz bir adama anlatırsan bir sürü hatalı işlem olur. Ama sen artık o hatalı işlemleri minimize ettin. Neden? Sen artık likiditeyi biliyorsun. Sen artık stop avı ne demek biliyorsun. Market yapısı ne demek biliyorsun. Order block ne demek biliyorsun kankam. Bu bildiklerinle bu konsepti harmanlayacaksın ve sonra marketi tokatlayacaksın.
Vereceksin bilgiyi, göreceksin etkiyi misali. Şimdi bu dersi izledikten sonra bana, daha önce de söylemiştim arkadaşlar, ilk atacağınız mesaj, mesaj şu olsun. En uygun ne, ne diyelim? Ne diyelim? Ne diyelim? En uygun yok ya, daha komik bir şey olsun. Başka bir şey söyleyelim. Peçete. Arkadaşlar bana, çünkü o mesajlara bakabileceğim ben bir tek. Diğer market kırılımlarını falan anladığımızı düşünüyorum artık. Bana ilk mesaj olarak peçete yazın abi. Peçeteden sonra bu konsepti backtest yaparak, grafiklerde backtest yaparak bulduğunuz bir grafikte işte şöyle bana şu grafiği atın mesela. Burada bu grafiği buldunuz ya, konseptin çalıştığını da gördünüz. Bu grafiği atın. Altına da burada neden short aradığınızı söyleyin ama. Mesela de ki bana işte burada yaptığımız gibi. Ben burada short aradım kankam. Çünkü buradaki likidite temizlenmiş. Burada bıraktığı swing low'dan buradaki bıraktığı swing high'a kadar çektim ve dönüşünde şöyle şöyle şuradan short girdim. Bunu da açıkla bana. Sonra o grafik üstüne ben biz seninle konuşalım. Ama tabii laubalileşmek istemeyenler peçete yazmasa da olur. Direkt uygun trade entry giriş yeri de yazabilir yani. Teşekkürler dersi dinlediğiniz için.